Nuri hoş geldi bugün de.
Hoş gördük Halil abi.
Şimdi odamı nasıl beğendi mi?
O da hoş, çok güzel.
İşte bundan sonra bu odada feyz alacaksın benden.
Evet.
Bu odayı böyle hazırladım, şark köşesini, böyle sazımız, orada tambırımız, burada kanunumuz, her şeyimiz var.
Zeki çok hoşmuş Halil abi. Ha, her şey var.
Ben hepsini bilirsen çalıyan, söyleyen, akıtyan, böyle şey yapıyan yani, deryalar kimin, sen de benden gelirsen feyz alırsan.
Tabii. Sen benim hocamsın Halil abi.
Yani yakında, tabii yakında sen her şeyi öğreneceksin.
Ben bildiklerimi hep senden öğrenmişimdir.
Derken bak hoş bir bugün için güzel bir parça ayarlamışım.
Bugün için. İnşallah bu da hoş olur.
Silifke yöresinden böyle halk müziğinin efendime söyleyeyim böyle komik yönlerini ele almış bir şey.
Ha. Halil abi, bu Silifke yöresi ne taraf oluyor?
Silifke yöresi Marmara'da değil.
Marmara'da değil.
Yok, bence şeyde, yok, bence Akdeniz'de.
Sence?
Akdeniz bölgesinde.
Ha. Halil abi sen de her şeyi bildiğine göre doğrudur.
Evet, ben her şeyi bilirim.
Aferin. Evet.
Akdeniz'de.
Aferin.
Silifke hoştur, yoğurdu daha hoştur.
Ha, o da yoğurt yok ha.
Yoğurt da var değil ya, Silifke'nin yoğurdu.
Ha.
Seni kimler doğurdu?
Doğru söylüyor.
Seni doğuran ana balla mı yoğurdu?
Ne? Bana yoğurdu.
Ya.
Çok tatlı olmuş demek ki.
Ha, o yörenin siyah hoş bir parçasını çalacağım. Bak dinle.
Tamam Halil abi. Tamam.
Ey sakın.
Tamam Halil abi.
Örgen örgen. Bak, ha, bak.
Öyle yok Halil abi.
Manda yuva yapmış dağına, aman aman, yavrusunu sinek kapmış gördün mü, tribine kondım.
Halil abi.
Hani sözümü kesmeyecekti. Geçen hafta söz verdi.
Ben herkese Halil
Dedi bundan sonra sözü kesmeyeceğim. Biraz da çalım çalım.
abi ben ne zaman seni kestim ki?
Hiç zaman kesmedi. Zaman deli bileceksin. Hep kesilmeyecek.
Yok Halil abi.
Sen kes.
Ya ben öğrenmek için soruyor sana Halil abi. Ya bak sinek yavrusunu niye sinek kapmış?
Sor bakayım ne öğreneceksin? Kim o?
Dedi ya mandayı. Mandanın yavrusunu.
Ha, manda yuva yapmış söğüt dalına.
Ha.
Manda yuva yapmış söğütün dalına manda. Evet.
Manda. Ha bir de hala bir manda da nedir?
Manda böyle ineğin büyüğü. Kara.
İneğin büyüğü.
Ha, ineğin böyle büyüğü, böyle manda ha, çamurlara yatıyor, şey yapıyor.
He.
Manda yuva yapmış söğüt dalına. Şimdi öyle eski bir türkü ki var. Demek o zaman yavrusunu ne dedi? Sinek kapmış.
He, sinek kapmış.
Yavrusunu sinek kapmış gördüğüne yani değil ki Nuri, demek ki bunun bir tek çözümü var.
Nedir?
O zamanlar mandalar küçükmüş, sinekler büyükmüş.
Ha.
Öyle olması lazım. Sinek başka türlü mandanın yavrusunu nasıl löp diye kapsın?
Doğru.
Bak ne kadar zeki bir adam, değil mi?
Halil abi, sen her şeyi bilirsen ya.
Tabi. Demek şimdi manda demek küçük oluyor. O zaman sinekler büyükmüş.
Büyük.
Manda mesela gidiyor ağacın dalına yuva yapabilirmiş.
Ağacın dalına.
He, küçük böyle bu kadar çok minik bir şeymiş.
Ha.
Ama sinek de büyükmüş. Yani onu kapıyor yani manda yuva yapmış söğüt dalına. Yavrusunu sinek kapmış. Gördün mü değil.
Halil abi dal kırır mı ne?
Dal kırılmıyor, ufak ya. Manda o zaman ufak, küçük ya.
Çok güzel.
He, çok küçük.
Ha.
Sinekten de küçük. Ama sinek de büyük.
Sinekten de.
Karga kadar.
Allah Allah.
Ya karga kadar.
O kadar.
Ya.
Halil abi sen nasıl bilirsen ya?
Ya karga kadar hemen gel hepsini temizliyor. Havayı söğüt dalına ne kadar manda varsa.
Hepsini şey
Tabii bir sürü manda var.
Dalda.
Ya dallar manda dolu.
Ya sen müthiş bir adamsın ya Halil abi.
Evet. <laughs> Tabii. Bir de değil ki yavrusunu sinek kapmış gördün mü?
Ha. Kime de gördüğünü Halil abi?
İşte arı gezi ya.
Ha.
Yavrusunu gezi. Niye gezi bilmiyorum orasını. Bilmeyen demek de işime de gelmiyor biliyorum. Yavrusunu da görmek istiyor. De kendi bu kadar küçükse yuva yapmış acaba bunun yavrusu ne kadardır?
Tabii.
O sırada orada bir köylü geçiyor.
Ha.
Ona değil. De yavrusunu sinek kapmış gördün mü?
Ha, köylüye soruyor gördüğüne.
O da diyor ki o sinek değil kaptı onu. Tarafa doğru uçtu.
Allah Allah.
Karga kadar bir sinek. Karga ha.
Kalka kadar.
Ya onu işte onun peşine düşecek güve. O da alan aldı, satan sanki gitti.
Sonra ne diyor Halil abi?
Bak dinle. Sabah işe giderken öküzün torbadan düştü gördün mü? Dibine tanrım, dibine dibine.
Halil abi, Halil abi. Yapma bunu. Yapma el bakayım.
Bu sefer kesme. Bunu bir kere bu hoş bir türküdür.
Yok.
Ben çalıp
Yok, yok. Halil abi öküze torbaya mı koymuş?
öküzün torbadan düştü diye gördün mü ona sorayım.
Ha. Sonra ya, öküz torbaya girer mi Halil abi?
Öküz torbaya şöyle girir. Şimdi demek bir tanesinin öküzünü çalmışlar.
Ha.
Demek kesmiş bunu. Şimdi eşeğin heybesi yok mu?
Var.
Etlerini onun içine koymuş.
Öküze.
Öküzü canlı canlı koymamış.
Ha, kesmiş koymuş.
He, öküz o canlı canlı nasıl girsin torbaya?
Ha. Doğru.
Torbaya girmez.
Girmez doğru ha.
Demek kesmiş etini koymuş. Ya öyledir.
Koymuş ha. Ya da
Ya da manda gibi acaba o zaman öküzler de mi küçüktür?
Halil abi neden yemeğe geliyor? Ben senden öğrenmesem ben niye yemeğe geliyorum?
Tabii ben size sormuyorum, ben bileyim. Bileyim, kimsenin yanına gitme.
Ha.
Demek ki yok, o bir tane öküzü çalmışlar, kesmişler, etini de torbaya koymuşlar.
Ha. Tamam.
Demek ki torbadan düşmüş.
Öküz torbadan düşmüş.
Öküzün eti düşmüş de, yani öküz tabii ki.
Ha.
Neticede öküz oğlu, yani öküz.
Ha. Yani demek ki öküzü kesmişler torbaya koymuşlar.
Evet. Torbaya koymuşlar.
Ha Halil abi buraya kadar ayrıldım.
Ya, ne gördün mü?
Ben bunu sen demek ya.
Evet. Evet.
Sonra ne olmuş Halil abi?
Sonra değil ki, tiridine, tiridine, tiridine bandım, para mısın? Bedava mısın benim para verdim aldım.
Halil abi, Halil abi, Halil abi, Halil abi, Halil abi, baba, baba, seni televizyona niye bağlı?
Tiridine, tiridine, tiridine bandım bedava, para verdim. Şimdi eti kesti torbaya koydu ya, götürdü tirit yapmış.
He. Ha, eti götürüp tavuk yapıyor.
Tabi tirit yapıyor, tiridine bandım.
He.
Yani burada batı kısmında batırdım demezler ha.
Bakalım.
Şimdi bizde Urfa'da de yani suyuna böyle batırırsan, biliyor musun?
He.
Burada bandım değilsen.
He. Orada batırdım, burada bandım.
Şimdi burada tabi, şimdi batıda suyuna batırdım desek, burada çok ayıptır, yanlış anlarlar.
Niye?
Neyi neye batırırsan?
Batırmak orada ayıp.
Tabi batırmak burada çok ayıptır. Burada hiç batırmıyorlar. Yok burada batırıyorlar. Beni karıştırma, batırıyorlar tabi. Ama karta
Yok hakikaten batırmakta
batırıyor. Şimdi dur toparlayalım, sakin olun. Şimdi bizim Urfa'da bir yemeğin suyuna ekmeği bile batırırsan.
Tamam. Tamam. Orayı biliyor.
Batıda da bandırırsan. Burada değil ki tiridine bandım.
Bandırırsan. Televizyon bandır ha.
Tirit yaptı öküzün etini.
Ötede hala hala hala.
Ondan sonra da tirit yaptı, ondan sonra da bandırı.
Ha.
Şimdi dese batırdım dese bu tarafta ayıptır.
Ayıp batırdım ya.
He, bu tarafta batıramıyorlar.
Ha. Niye batıramıyorlar Halil?
Yani o kelime olarak batmıyor.
Batmıyor.
Bandırma oluyor.
Bandırma ha.
Bandırma.
Ha bunları da bir alıştır ki Halil ben her tarafı gezerim ha.
Bandır. Evet. Balıkesir bandırma.
Ha.
Bal batır suyuna aldırma.
Ha. Ha. Aldırma. Batır suyunu aldırma.
He.
Tamam Halil. Ha anladım.
Anladın mı? Ya tiridine tirit çok önemli.
Söyledi. Bak Halil abi ben çok merak ediyorum sen bunları nasıl yapıyorsun.
Ben derya ya derya. Böyle akan bir nehir gibi bende bilgiler taşı. Bazen böyle yatıyorum gece yastığın üstüne sanki böyle aklımdan hayalimden geçiyor sanki böyle yatağa böyle bilgiler böyle akıyor.
Ha.
Tekrar elimden toplayan böyle kulağımdan içeri sokuyor.
Ha.
O kadar bilgi benden taşmış, ölmüş, aşmışım ben.
Ha ya. Tabii canım. Ben nerede konuştum bakıyorum Halil abi beni herkes dinliyor.
Tabii. Nereden öğrenirsen bunları? Benden aldığı feyzle seni diniler.
Ha. Ben baktım herkes beni oturuyor dinliyor.
Tabii geç bunu hemen oynat. Nereye gitsen öküzün nasıl olduğunu, batırmanın nasıl olduğunu oynat, izah et.
Ha. Ha. Ha işte onlar benden söylüyor ben de oynayacağım genelde Halil abi.
Ya, tabii, ya. Evet.
Sonra Nuri Halil abi.
Sonra TRT iyiler.
Dinliyorlar tamam.
Sen de türküyü iyisen, içine
Ama eğleniyorum Halil abi.
Ben de söyleyemem. Bu böyle kısır döngü böyle devam ediyor, dönüyor. Bir dairenin etrafında dönüyor. Hiç yol bitmiyor. Hep bir dönüyor, aynı yere geliyor.
Yok Halil abi. Bizim
Hadi ben diye bir tane çalım, bir tane çalım söyleyeyim ben diye. Sonra kadar çalım. <laughs>